Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çokgenler konusunu göreceğiz. Çokgenlerin tanımıyla başlayalım. En az 3 tane doğru parçasının ucuca eklenerek oluşturulan kapalı şekillere çokgen deriz. Burada önemli olan kapalı olması ve doğru parçalarının birleşmesi gerekir. Kenar, köşe, köşegen ve iç açılara çokgenin temel elemanları denir. Her bir doğru parçasına o çokgenin kenarı, birleşim noktalarına ise köşesi denir. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçalarına köşegen denir. Çokgenin köşeleri büyük harflerle gösterilir. Şimdi burada esas tanımlarımızı öğrendik. Bunları örnek üzerinde görürsek daha iyi pekişecektir. Şimdi ne demiştim? Doğru parçalarının ucuca eklenmesi gerekir ve kapalı olması gerekir demiştim. Doğru parçalarımız bakın ucuca eklenmiş ve kapalı bir şekil. O zaman çokgendir diyorum. Çokgenleri kenar sayılarına göre isimlendiririz demiştik. Şimdi 1, 2 ve 3 kenarlı. O yüzden üçgen diyorum. 4 kenarlı olsaydı dörtgen, 5 kenarlı olsaydı beşgen, 8 kenarlı olsaydı sekizgen diyecektim. Kenar sayısı az önce saymıştık. 3. Bakın şu kısımlar kenarları oluyor. Köşe sayısı bu kısımlar 3 tane. Dış açı ve iç açı. İç açı içte kalacak. Yani şu kısımlarımız. Yine 3 tane. Dış açıda bunu şu şekilde uzattığımız zaman burada oluşan açımızdır. Bunu bu şekilde uzattım. Siz şöyle de uzatabilirdiniz. Fark etmez. Mesela bunu böyle uzatalım. Şu kısım. Bunu şöyle uzatalım. Bu kısım. 3 tane de dış açımız var. Köşegen sayısına gelelim. Köşegen dediğimiz kavram şudur. Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçalarına. Şimdi komşu olmayan ne demek? Bunun komşuları bakın ikisi bu ve bu. Komşu olmayan başka bir köşesi yok bunun. O yüzden hiçbir şekilde başka bir köşeye gidemiyorum. Gidemediğim için çokgenlerde üçgenlerin köşegenleri maalesef yoktur.
Yani köşegen sayısını istediği için 0 da diyebilirim. Şimdi diğer bir çokgenime geçtim. Bakın 1, 2, 3 ve 4. 4 kenarlı olduğu için dörtgen diyorum. Kenar sayısı az önce saymıştık 4. Köşelerine bakıyorum. Şu şekilde. 4 tane köşesi var. İç açılarına bakalım. 1, 2, 3 ve 4. Dış açılarında yine aynı şekilde az önce yaptığımız gibi uzatıyoruz. Bakın şöyle. Siz istediğiniz taraftan uzatabilirsiniz. Mesela bunu böyle uzatalım. Bunu şu şekilde uzatalım. Bunu da yan uzatalım. Dışta kalan açıları da dış açıları, yani şu kısımları oluyor. 4 tane de dış açımız var. Şimdi köşegen sayısına geldim. Burada köşegenlerini çizerken bakın şu köşeden başlayayım. Komşu olmayan köşesine gideceğim dedim. Şimdi hemen yanındakiler benim komşum. Onlara gitmiyorum. Karşımdakine gittim. Bakın bir tane köşegen çizdim. Başka bir köşeye geldim. Bakın buradayım. Bu ikisi benim komşum. O yüzden karşı taraftakine gittim. Buraya geldiğim zaman bakın şu ikisi yine komşum. Karşıya gitmem gerekiyor. Artık başka bir şekilde çizemiyorum köşegenini. Yani 1 ve 2 tane köşegenim var. Burada bakın isimlendirilirken kenar sayılarına göre isimlendirilir dedik ama bir de şöyle de isimlendirebiliriz. Buraya A, B, C ve D diye verdiğim zaman A, B, C, D dörtgeni diyebilirim. Bakın A, B, C, D. Burada illa buradan başlayacağım diye bir kural yok. İstediğiniz harften başlayabilirsiniz. Mesela C'den başladık. C'yi yazıyorum. Önemli olan bir sırayı takip etmek. Mesela buradan geldiğim zaman D, sonra A, sonra B. Bütün köşelerini gezmem gerekiyor ve o sırayı bozmamam gerekiyor. Burada her zaman bu şekilde gideceğim diye bir kural yok. Öteki türlü de gidebilirim. Mesela D'den başladım. C'ye geldim. Sonra B'ye geldim. Sonra da A'ya geldim. Önemli olan harf atlamamak. Mesela D'den direkt B'ye gidemem. Ona dikkat ettiğim müddetçe isimlendirmeyi de yapıyorum. Şimdi yeni bir çokgenimize geçelim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 kenarlı. O zaman ismi beşgen. Kenar sayısı az önce saymıştık 5. Köşelerimiz bakın Buralar 5. İç açıları yine aynı şekilde içte kalanlar 5. Dış açılarını da yine aynı şekilde bakın uzattığınız zaman istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Dışta kalan açılarımız ve o da 5. Köşegen sayısına geldim. Bakın kenar sayısı arttıkça köşegen sayısı da artacak. Şimdi mesela bu köşeden başlayalım. Burası komşum, gidemem. Komşum değil, gittim. Gittim. Bakın buna gidemiyorum. Komşum benim çünkü. Sonra diğer bir köşeye geçtim. Bakın komşum, gidemem. Komşum değil, gittim. Komşum değil, gittim. Mesela buna gidemem. Zaten gittiğimde bakın kenar oluyor. Değişen hiçbir şey olmuyor ki. Yani ben buradan buraya gittiğim zaman kenarı bir daha çizmiş oluyorum. Kenarın üstünden bir daha gitmiş oluyorum. O yüzden köşegen olmuyor. Şimdi buna geldim. Bakın buradan buna gidemem. Kenarı tekrar çizmiş olurum. Buradan zaten gitmişim. O zaman buradan gidelim. Bakın sonra buna geldiğim zaman bakın yine gitmişim. Burada yine gitmişim. Demek ki burada başka gideceğim yok. Şu an burada 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Aşağıdakilerden hangileri çokgendir dedi. Şimdi bunlara bakalım çokgen olup olmadığına. Bakın doğru parçası o zaman olur. Doğru parçası olur. Doğru parçası olur. Ama bu doğru parçası değil. O yüzden bu bir çokgen değildir diyorum. Şimdi doğru parçası, doğru parçası, doğru parçası. Üçgene çok benziyor. Tam çokgen olacak şekilde benzemiş. Ama burada bir açıklık var. Bakın kapalı değil. Bunu şu şekilde uzatmış olsaydı çokgen olurdu. Ama uzatmadığı için çokgen değil. Şimdi doğru parçalarından oluşmuş. Şeklim kapalı. O yüzden bir çokgendir. Diğer bir tanesine geçtim. Bakın şeklim kapalı. Hiçbir şekilde açıklık yok. Doğru parçalarının birleşmesiyle oluşmuş. Yani şeklin ne olduğu önemli değil benim için. Önemli olan kapalı ve doğru parçalarından oluşması. O yüzden bu da bir çokgendir. Bu şekilde çokgenler konumuzu da bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde üçgen çeşitlerinden bahsedeceğim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.